Bu ekran kullanımı gerçekten son zamanlarda çok arttı son yıllarda. Ee, özellikle bu Covid pandemisi, pandemisinden sonra uzaktan e, çalışma e, yaygınlaşmasıyla birlikte e, tablet kullanımı, bilgisayar kullanımı, cep telefonu kullanımı arttı. Şu anda ortalama bir yetişkin e, ve çocuklar e, günün yedi buçuk saatini e, tabletle ve bilgisayarla geçiriyor. Bu çok ciddi bir oran gerçekten. E, uzun e, süre, üç saatten fazla günlük ekran kullanımının ciddi miyopi, yaklaşık dört kat miyopi artırdığı, miyopi tetiklediği bilinmektedir. Yani ciddi bir miyopi pandemisi gibi miyopi sorunu bizi bekliyor. O çok önemli bir sorun. İkincisi de tabii computer vision sendrom dediğimiz, yani bilgisayara bakma sendromu ya da daha değişik adlandırılmasıyla dijital göz yorgunluğu, yani ekrana sürekli bakma ile ilgili dijital göz yorgunluğu dediğimiz bir duruma yol açabilmekte. Bu dijital göz yorgunluğunda e, ekrana bakan kişiler, uzun süre ekrana bakan kişilerde ciddi baş ağrıları olmakta, gözlerde kızarma, gözlerde batma olmakta, bulanık görmekte olmakta. Bunlar da hayat konforunu çok ciddi olarak etkilemekte. Tabii diğer bir konu da göz kuruluğu. Ciddi oranda göz kuruluğuna da yol açabilmekte uzun süre ekrana bakmak, bakmak. Çünkü çocuklar göz kırpmayı unutuyorlar. Sürekli uzun süre ekrana baktıkları zaman dikkatlerini oraya vermekte, gözlerini kırpmamaktadırlar. Normalde dakikada yirmi yirmi beş kere göz kırpmaları gerekirken bu süre sürekli ekrana bakmalarından ve dikkatli bakmalarından dolayı beşe kadar, dakikada beşe kadar düşmekte. Bu da ciddi göz kuruluklarına yol açabilmekte. Tabii göz kuruluklarının getirdiği gözde batma, kızarma, ağrı, bunlar da ciddi sorunlar. Eğer altta yatan bir göz kuruluğuyla ilgili bir problem, blefarit gibi başka göz kuruluğuyla ilgili bir problem varsa bu problem daha da büyümekte. Bu ekranla ilgili bakarken yirmi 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 kuralı dediğimiz bir kural var. Bu ne demek? yirmi inç, yani Türkçesiyle elli santim. Çocukların elli santimetre mesafeden ekrana bakması gerekiyor. yirmi dakika en fazla ekranla meşgul olması gerekiyor. yirmi dakikadan sonra yirmi saniye ara verip uzağa dalgın dalgın bakıp gözlerini dinlendirmeleri gerekiyor. Ve toplam olarak da en fazla kırk kırk beş dakika e, ekrana bakıp ondan sonra da e, bir ara verip dinlenmelerinde yarar var. E, ekran süreleriyle ilgili de bir şeyler söylemekte yarar var. Birincisi, hem Dünya Sağlık Örgütü'nün hem göz otörlerinin e, önerdikleri Genelde iki yaştan önce kesinlikle biz ekran bakmalarını çocukların önermiyoruz. Sadece aile görüşmelerinde renkli oradaki telefona bakma dışında iki yaşın altında ekrana bakmalarını önermiyoruz. üç ile beş yaş arasında ise sadece en fazla altmış dakika ekran, e, da maksimum süre altmış dakika ekrana bakmalarını öneriyoruz. beş ile on yedi yaş arasındaki çocuklarımızın ise en fazla günde iki saat, tabii ödevleri, okuldaki aktiviteler dışında en fazla iki saat ekranla zaman geçirmelerini istiyoruz.